Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yüz kırk birinci bölümüne hoş geldiniz. Uzun süredir tartışılan bir konu var. Bu da domain otoritesinin bir Google sıralama faktörü olup olmadığı. Bu konu hakkında çok fazla şey yazılıyor, çiziliyor. Pek çok S E O aracının kendine özel metrikleri var. Domain otoritesini farklı şekillerde hesaplıyor. Konuyu ilk ortaya atan Moz aslında. Daha sonra Ahrefs, işte semrush ve diğer S E O araçları farklı farklı bir takım metrikler çıkartıyorlar. Fakat Google'dan yapılan açıklamalara göre böyle bir metrik içeride en azından Google tarafından tutulmuyor. Kendilerine has açıklamadıkları farklı metrikler var. Bundan dolayı aslında şunu söylemek pekala mümkün olabilir. Bildiğimiz anlamda S E O araçlarının bize sunduğu domain otoritesi bir Google sıralama faktörü değildir. Fakat Google'un kendi içerisinde tuttuğu başka bir takım metrikler olabilir. Evet, S E O çalışmalarında bazen bir kısır döngü içerisinde bulabiliyoruz kendimizi. Sürekli aynı şeyleri yapıyoruz fakat farklı sonuçlar elde etmeyi umabiliyoruz. Şu an ekranda gördüğünüz Search Engine Journal'de yayınlanmış bu makalede sekiz farklı S E O testi önerilmiş. Bu tür durumlarda kısır döngüye girdiğinizi hissettiğiniz anda yapabileceğiniz işte title değişikliğinden tutun da meta description'larda yapılacak değişiklikler ve bunların sonucu etkilerini hızlıca gözlemlemek şeklinde özetleyebileceğimiz testler önerilmiş. Ben de bunları sizlerle paylaşmak istedim. Evet, Aleyda Solis'i bilmeyeniniz yoktur. Kendisi uzun yıllardır S E O sunumlarıyla ve paylaşımlarıyla popüler ve burada da görmüş olduğunuz üzere e-ticaret sitelerine özel bir sunum paylaşmış. Eğer e-ticaret sitelerine S E O danışmanlığı veriyorsanız bence bu sunumdan öğreneceğiniz çok şey olabilir. Evet, bu hafta yine Google'un ilginç bir hamlesine şahit olduk. Biliyorsunuz Google Shopping Search kısmında shopping ile ilgili eğer ürünlerinizi sergilemek istiyorsanız Google'a bir ürün beslemesi, product feed dediğimiz bir beslemeyi sağlamanız gerekiyor. Şu anda bu yaptıkları değişikliği Search Console'u bunu eklemişler. Herhangi bir feed sağlamadan da Search Console üzerinden ürünlerinizin Google alışveriş sekmesinde listelenmesini sağlayabileceksiniz. Evet, yine Aleyda Solis'ten harika bir sunum. Burada da S E O raporlaması ile ilgili kullanabileceğiniz yöntemler ve örnek bir şablon paylaşılmış. Ben de bunları sizlerle paylaşmak istedim. S E O raporlaması çok keyif aldığımız, bayıldığımız bir çalışma değil ama faturalarımızın ödenmesi için üst yönetime bu raporlamaları en azından ayda bir kez yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Evet, Data Studio şimdiki adıyla Looker Studio e, kullanarak S E O çalışmalarında nasıl fark yaratabilirsiniz? WordStream blogunda bununla ilgili çok güzel bir e, yazı paylaşılmış. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Belki uygulamaya geçebilirsiniz.
Evet, bundan bir ay kadar önce yaklaşık belki bir, bir, bir buçuk ay kadar önce Search On etkinliğinde de e, Google'ın yeni bir takım işte lokal aramalar getirdiği özelliklerden bahsetmiştik. Bunlar artık devreye sokuluyor. Maalesef şu an için henüz Türkiye bu kapsama dahil değil. Belli ülkelerde bu e, aktif olacak. Ancak önümüzdeki aylarda muhtemelen biz Türkiye'de de bunu görmeye başlayacağız. Evet, yine John Mueller'e bir takım sorular sorulmuş. Ee, onun da bununla, e, bu sorularla ilgili cevapları var. Bunları her hafta paylaşıyorum ki hani belki aklınıza takılan sorulardan bir kısmı bunlardır düşüncesiyle. Burada da e, kendisine yöneltilen soruda yazar ismi e, değiştirmenin S E O performansını olumsuz etki edip etmeyeceği sorulmuş. E, John Mueller de sık sık bunu yapmamamız gerektiğini, gerçekten e, yazar değiştiyse yazarı güncellememiz gerektiğini ve Google'ı burada aldatmaya yönelik hareketlerde, hamlelerde bulunmamamız gerektiğinin altını çizmiş. Evet, yine bu e, ilginç bir e, gözlem diyelim. Şu anda peki pek çoğumuz arama sonuçlarında bunu görmüyor olabilir ama Google bazen böyle testler yapıyor. Nadiren de olsa denk gelebiliyoruz. E, şu an ekranda görmüş olduğunuzda YouTube sonuçlarının resim içinde resim <laughs> diye İngilizceden Türkçe'ye çevirebileceğimiz şekilde arama motoru sonuçlarına yansıtıldığını görüyoruz. E, yakın dönemde belki bu, bunun e, uygulamaya geçtiğini şahit olabiliriz. Bu da daha fazla YouTube videosu çekmek için hem markalar hem de kişisel olarak önemli bir argüman diye düşünüyorum. Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Pişmanlığın Gücü kitabı. Ee, hepimizin pişman, <laughs> pişmanlıkları var. Mühim olan bu pişmanlıklardan ders alıp e, bunlardan ders çıkarıp önümüzdeki e, maçlara bakmak futbolcuların tabiriyle. Dolayısıyla pişmanlıklar olacak. Ancak bunlara nasıl reaksiyon verdiğiniz daha önemli minvalinde özetleyebileceğimiz bir kitap. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.